İyi günler dostlar. on sekiz Temmuz iki bin yirmi dört bugün dünyada sıcak gelişmeler yaşanıyor.
Beyaz Saray'ın kısa basın açıklamasının gerçeğe dönüşmesi halinde tüm Avrupa başkentleri tehdit altında demektir. Kent bölgesindeki Chatham tersanesini de saldırı altında tutmaktadır. Britanya en savunmasız durumdadır. Temel olarak üç füzeye bakar ve bu uygarlık çöker.
First of all, we need to recognize the importance of NATO. Her şeyden önce NATO'nun önemini kabul etmemiz gerekir. NATO dünya tarihindeki en başarılı ittifak olmuştur. Çünkü
Bir yandan Türkistan'da Kırgızistan Cumhurbaşkanı Caparov Özbekistan'ı ziyaret ediyor. Avrupa'da ise dördüncü Avrupa Siyasi Topluluğu Zirvesi ikinci gününde devam ediyor. Burada devlet başkanlarından çeşitli haberleri aktaracağız. Yine NATO forumunda Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis konuştu. Bunun dışında Suriye'deki son durum, Irak'taki son durum, Ukrayna-Rusya savaşı gibi çeşitli konularla karşınızdayız. Ve bunun dışında tabii ki de çok sayıda haberimiz olacak. Öncelikle dostlar Suriye ile başlayalım. Suriye'de terör örgütü Y P G P K K tarafından işgal edilen bölgelerde aşiretlerin desteğini yeniden kazanmak için genel af yasası çıkarıldı. Teröristler tarafından sözde kararname şeklinde af yasasını görmektesiniz. Bu şekilde karar aşiretlerin desteğini alacak gibi duruyor ifadesi kullanılırken yine Suriye ile Irak sınırı arasında beton duvarın örülmeye başladığı haberleri geliyor. Özellikle Ninova'da Rabia bölgesinden görüntüleri görmektesiniz. Irak ordusu sınırda özellikle örgütlerin rahat rahat Suriye-Irak arasında geçmesinden dolayı bu kararı aldığını ifade ederken aslında muhtemelen buna İran karşı çıkacaktır. Bilindiği gibi İran teröristleri Irak'tan Suriye'yi bu yoldan sokuyor. Yine Suriye'nin Serakip kentinde askeri hareketlilik yaşanıyor. Serakip kentinde hiç olmadığı kadar bir askeri hareketlilik olduğu ifade edilirken bunun sebebi de ortaya çıktı. Suriye'nin Serakip kentinde Rus helikopterlerinin nadir görüntüsü dikkat çekiyor. Burada nakliye helikopterleri ve K A elli iki helikopterleri kullanılırken ardından anormal helikopter hareketliliğinin sebebi belli oldu. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre Türk yetkililerle Rus yetkililer arasında Serakip şehrine görüşme gerçekleşti. Dolayısıyla Türk heyetinde Turumba'daki üsten Serakip'e hareket ettiği haberleri paylaşılıyor. Suriye konusunda son günlerde sıcak gelişmeler yaşanırken biz de bu haberleri aktarmak istedik. Bir taraftan da Suriye Milli Ordusu Komutanı Seyf Polat, Seyf Ebu Bekir Polat kendisi bilindiği gibi dün Türkiye'yi ziyaret etmiş ve Devlet Bahçeli ile görüşmüştü. Yapılan açıklamada kendisi bir tweet atmış. Tüm Türkmenlerin manevi lideri ve bölgenin güven ve huzur içinde yaşaması için çalışan Milliyetçi Hareket Partisi Başkanı Devlet Bahçeli'yi ziyaret ettik açıklamasını yapmıştı. Daha sonrasında Suriye Milli Ordusu Komutanı, özellikle Sultan Murat Tümeni Komutanı Ebu Amşa tarafından bir tweet atıldı. Kendisi attığı tweette tüm Türkmenlerin manevi lideri şeklinde o da Devlet Bahçeli'yi ziyaret ettiğini belirtirken, Ardından ise ilginç bir şekilde Alaattin Çakıcı'yı ziyaret ettikleri belirtiliyor. Yapılan açıklamada bugün değerli büyüğümüz abimiz Çakıcı'yı ziyaret ettik. Çok verimli sohbet gerçekleştirdik açıklaması yapılırken bir koyda gerçekleşen görüşmeye ilişkin ise herhangi bir detay açıklanmamış durumda. Bu haberi de bu şekilde aktarmak istedik. Diğer gelişmeleri aktaralım. Bugün itibariyle Genelkurmay Başkanımız Orgeneral Metin Gürak resmi davetlisi olarak Ankara'da bulunan Kuzey Makedonya Cumhuriyeti Genelkurmay Başkanı Korgeneral Vasko Gurmovski'yi askeri törenle karşılıyor ki aslında biz Kuzey Makedonya değil doğrudan Makedonya diyelim. Bilindiği gibi Yunanistan'la yaptıkları anlaşma kapsamında bu isim kullanılıyor. Bir diğer gelişmeyi aktaralım. Rus kanalında muhtemel bir nükleer savaşta Avrupa'da hedef alınacak ilk bölgeler gösterildi. İngiltere'nin üç atom bombasıyla haritadan silineceği ifadesi Rus medyasında kullanılmış durumda.
Несложно предположить географию ответа в случае, если Beyaz Saray'ın kısa basın açıklamasının gerçeğe dönüşmesi halinde verilecek tepkinin coğrafyasını tahmin etmek zor değil. Füzelerimiz sayesinde Kaliningrad, Berlin, Varşova, tüm Baltıklar, Paris, Bükreş, Prag'da durursa tüm Avrupa başkentleri tehdit altında demektir. Tabii ki Almanya'daki Amerikan üsleri Garmisch, Spartenkirchen, Barakspatça, Spangdahlem, Ramstein, Kuzey filosunun önemli bir kısmı ona karşı çalışacağı için İngiltere'ye ve geleneksel düşmanımıza özel dikkat. Washington sadece Londra'yı değil, aynı zamanda Manchester, Birmingham, en büyük deniz üssü Devonport, kralın nükleer füzeleri Trident'i depoladığı İskoçya'daki Clyde, Portsmouth ve Kent bölgesindeki Chatham tersanesini de saldırı altında tutmaktadır. Britanya en savunmasız durumdadır. Temel olarak üç füzeye bakar ve bu uygarlık çöker.
Gelelim dostlar NATO forumuna. NATO forumunda Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis açıklamalarda bulundu. Çok kısaca dinleyelim.
Hi and welcome to the NATO Public Forum YouTube studio. My Merhaba ve NATO Kamu Forumu YouTube stüdyosuna hoş geldiniz. Benim adım Victoria Reichelt ve burada Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis ile birlikte oturuyorum. Sizi burada ağırlamak büyük bir zevk.
Teşekkür ederim.
Zirveyle ilgili olarak aklıma gelen ilk şey, jeopolitik açıdan son derece zorlu bir dönemde yaşıyor olmamız. Küresel olarak daha fazla milliyetçi hareketlere doğru bir eğilim olduğunu her geçen gün daha fazla görürken NATO bir ittifak olarak nasıl güçlü kalabilir?
Her şeyden önce NATO'nun önemini kabul etmemiz gerekir. NATO dünya tarihindeki en başarılı ittifak olmuştur. Çünkü we need to spend more on defense uh, and we need to do it in a smarter way.
Ermenistan'la ilgili gelişmeleri aktaralım. Ermenistan Başbakanı Bileyim Sarayı'nda dördüncü Avrupa Siyasi Topluluğu Zirvesi'ne katılım sağlamış durumda. Ermenistan Başbakanı çalışma ziyareti için kısacası Londra'ya geldi. Kendisinin Londra'daki görüntülerini de görmektesiniz.
Uh, five years ago. Yeah, really? Yeah, it's a pleasure. Yeah, yeah. For uh, during U N G A when you came. Yeah, thank you so much for being with us.
Nikol Paşinyan, Finlandiya Cumhurbaşkanı Alexander Stubb'la da görüşme gerçekleştirirken daha sonrasında Başbakan Paşinyan'ın Hollanda'nın yeni seçilen başbakanıyla da görüşme gerçekleştirdiği belirtiliyor. Yine Fransa Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron da Avrupa Siyasi Topluluğu öncesinde açıklamalarda bulunmuş durumda. Zirveye Azerbaycan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in de katıldığını ve kendisine yoğun bir ilgi olduğunu söyleyelim. Özellikle kendisinin Arnavut Cumhuriyeti Başbakanı Edi Rama ile görüşmesi de sosyal medyada paylaşılırken yine Aliyev'in kısa bir klibi yapılmış durumda. Burada kendisinin kimlerle görüştüğü yönünde kısa bir video paylaşılıyor. Avrupa Siyasi Topluluğu Forumu'nun dördüncü kez yapıldığını da hatırlatalım. Gelelim günün önemli gelişmesine. Kırgız Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sadır Japarov devlet ziyareti kapsamında kardeş ülke Özbekistan'a gelmiş durumda. Sadır Japarov ve Şevket Mirziyoyev resmi görüşmelerde bulunurken daha sonrasında kendileri için tabii ki de bir tören düzenlenmiş durumda. Görüşmenin içeriğine ilişkin haberlerde Türkistan medyasında paylaşılıyor. Özellikle tabii işbirliğinin görüşüldüğü ifadesi kullanılırken iki ülke arasında sık sık görüşmeler oluyor. Bunların görüşmelerin çoğunda yeni anlaşmalar da imzalanıyor. Burada yapılan haber şu şekilde: resmi görüşme töreninden bahsedilmiş fakat tören dışında şu an itibariyle görüşme devam ettiği için ne anlaşmaları imzalandığı konusunda henüz bir basın açıklaması yapılmadı. Diğer bir gelişmeyi aktaralım. Bilindiği gibi dostlar, Türkiye ile Yunanistan arasında gerilim devam ediyor. Yunan milletvekilleri bizzat Türkiye'ye gelerek iç işlerimize karışıyor. Yunanistan'ın Yeni Demokrasi Partisi Larissa Milletvekili Maximos Pantelis Harakopoulos, Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılması çalışmalarını yerinde izlemek üzere İstanbul'a gelmiş durumda. Biz de bunu Yunanistan'da yayınlanan haberlerden öğreniyoruz. Türk medyası bunları elinden geldiği kadar paylaşmamaya çalışırken Yunanistan Ruhban Okulu'nun açılması için elinden geleni yapıyor. Diğer gelişmeyi aktaralım. Rusya ile Japonya arasında yeni bir gerilim. Bir buçuk ay sonra Grisha üç sınıfı korvetler ki M P K on yedi ve M P K yüz yediden bahsediyoruz. Pasifik Okyanusu'nda muharebe eğitim görevlerini tamamladıktan sonraki Japonya açıklarına tatbikat yapmışlardı. Bu sefer Kamçatka Yarımadası'na geldiler. Kamçatka Yarımadası'nda özellikle Kuril Yarımadası civarında genellikle Japonya ile sorun yaşanan bölge. Yine Putin'in otoyol açılışında bu sefer Çin marka bir araç değil, Rus yapımı Lada kullandığı haberleri paylaşılıyor. Sudan'a gidiyoruz. Sudan'da darbeci paramiliter hızlı destek kuvveti askerleri Omdurman'da kapsamlı bir tarama operasyonuna başladığını ve Sudan ordusu askerlerini tespit etmek ve onları ortadan kaldırmaya hazırlandıkları yönünde tehdit edici bir video paylaşıyor. Yine Polonya bir kez daha Ukrayna'nın arkasından iş çevirdi. Polonya devlet şirketinden bahsediyoruz. Bu sefer bizzat devlet şirketi Rusya'nın Ukrayna'ya karşı kullandığı İran kamikaze İHA'larında kullanılan parçaları satmış durumda.
Özel yayıncı Radyo Jet'in haberine göre Polonyalı devlet şirketi İran İHA'larında kullanılan parçaları satmış durumda. Polonyalı savcıların da soruşturma başlattığı duyuruldu. Yine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Akıncılar dikkat çekerken aslında önemli bir hamle geldi. Rumlardan stratejik bir hamle geliyor. Rumlar da Larnaka'ya deniz üssü kuruyor. Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ta Akdeniz'de yeni bir hamle gelmiş durumda. Tanınmayan, Türkiye tarafından tanınmayan Güney Kıbrıs Rum yönetimi Yunanistan'ın desteğiyle Larnaka şehri yakınlarındaki Mari Limanı'nı askeri deniz üssü haline getirecek. Bu şekilde kritik bir karar alınmış durumda. Bir diğer gelişme, dün tamamlanan tatbikattan son görüntüyü görmektesiniz. Birleştik yirmi dört tatbikatı Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Tacikistan katılmıştı. Bu tatbikatın tamamlandığı duyuruldu. Suudi Arabistan Genelkurmay Başkanı Korgeneral Faid El-Ruveyli, Kuveyt Ordusu Genelkurmay Başkanı Korgeneral Pilot Bendar El-Muzeyni kabul ediyor. Görüşmede iki kardeş ülke arasında ikili işbirliği görüşüldü açıklaması yapılıyor. Yine Ermenistan bazı köyleri Azerbaycan'a vermişti. Onlar sözde Kirans diyordu. Buradan yeni görüntüler yayınlandı. Gürcistan'a giden ana otoyolun üzerine inşa edilmiş yeni duvarlar dikkat çekiyor. Köyün bazı bölgeleri ve komşu sınır bölgeleri geçtiğimiz ay Ermenistan hükümet tarafından Azerbaycan'a devredilmişti. Yine Azerbaycan ordusunda sniper birliklerinin tatbikata başladığı duyuruldu. Bunu da aktarmak istedik. Bunun dışında dostlar, Amerika ile Ermenistan arasında tatbikat devam ediyor. Amerika'nın Ermenistan Büyükelçiliği tarafından Amerikalı askerlerden Ermeni kökenli olanların bu tatbikatta tercümanlık yaptığı da duyuruldu. Yine Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, İran Dışişleri Bakan Vekili Ali Bagari Kani ile işbirliğini görüşürken daha sonrasında Amerika'nın New York kentinde Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la Baur arasında Libya Dışişleri Bakanı arasında görüşme gerçekleşiyor. Görüşmede Libya ile Rusya arasında işbirliğinin görüşüldüğü duyurulurken Rusya Hafter'e bilindiği gibi silah yollamaya devam ediyor. Yine bir diğer gelişmeyi aktaralım. Bir diğer gelişme, ülkemizin bir Navtex yayınladığı haberi dün paylaşılmıştı. Yunanistan'dan buna tepki geldiği haberleri paylaşılırken son haberleri özetlemiş olduk. Hoşça